<laughs> Gülesim geliyor, gülesim, gülesim. Sen çok yaşa lan, çok yaşa sen. Sen ne kadar tatlı insansın öyle. Bir giriyorsun bi çıkıyon, bi giriyon bi çıkıyon, bi giriyon bi çıkıyon, bi giriyon bi çıkıyon. Ne güzel insansın sen ya. Ben bu videoyu senin için çekiyorum. Seni, sen giresin diye. Çıkma ya da girme, çık. Girmeden çık, girmeden. Benimle dalga mı geçiyorsun sen diyeceksin. Ben seninle dalga geçmiyorum. Sen girip çıkıyorsun, girip çıkıyorsun, girip çıkıyorsun ya, işte ben senin benimle dalga geçtiğini hissediyorum, hissediyorum. Sen çok pır zavkısın, çok. <laughs> Sana güldüm ya. Bu gülüşüm çok güzel oldu, çok. Bir program var T R T'de, orada dediler kahkaha at. Ben de işte kahkaha atarsam şu kadar ömrüm uzarmış. Ömrümün de uzamasını istemiyorum ben fazla. Fazla istemiyorum ama kahkaha atıyorum işte, ne yapayım.